Yıkıyoruz. O gün Tuğba anlattı. Ben sirkeyle yıkıyordum. Mesela şurada şunu şöyle yapacağım. Ben genelde bunu da böyle yaparım. Ayırırım şöyle parçalarına. Hani böyle bazen şöyle bütün batırıp çıkartıyorlar. Öyle değil, biraz küçük küçük keserim. Ondan sonra kurutuyorum zaten. Teşekkür ederim Begüm'cüğüm. Ben sirkeyle yıkıyordum. Sirkede bekletiyordum. Şimdi şuraya orta tasıma biraz sirke koyuyorum. Şöyle. İzleyicilerimize sormak istiyorum. Siz sevgili seyirciler yazın bize. Sirkeyle mi yapıyorsunuz? Karbonatla yapacağım şimdi ben. Ama Tuğba Bayburtluoğlu dedi ki önce sirkeye sonra karbonata, değil mi, öyle dedi o gün. Sonra tekrar suya dedi. Ben şimdi şöyle yapayım, sirkeyi şuraya alacağım. Şimdi diyelim ki bunları bir tık azıcık yıkattırdım. Önce ben bunları mesela musluğun altında biraz şöyle hiç koymadan sirkeli suya fışır fışır bir yıkarım. Şu anda onu yapamayacağım. Yıkandı gibi düşünün. Şeyleri yıkadık da bunu yıkamadık. Bunun yapraklarını ben şey yaptım. Evet. Şöyle yaparım. Biraz içlerini de şöyle hafiften ayırırım ki içlerinde aralarında bir şey varsa oralara gelmesin diye. Şimdi sirkeyle yapardım. Bu karbonat konusu yeni çıktı. Şöyle bir kısmını da yapmayacağım. Bir de bunu şöyle yaparım. Hani sirkem karbonatım ziyan olmasın diye. Böyle böyle basın. Hani bunu çıkartıp oraya biraz maydanozu şeyi koyacağım. Maydanozu, naneyi de güzelce biraz böyle musluğun altında bunları da yıkadım. Yıkayacağım, kurutacağım, öyle saklayacağım. Ama önce musluktan yıkıyorum. Zeytin konusunda da zeytini mutlaka yıkayın. İçinde hani kurtluydu, çürüktü olanlar zaten suyun yüzeyine de çıkıyor. Siz böyle bir kaba şuraya attığınız zaman zeytini, o yüzeye çıkanları da atarsınız ve ayıklarsınız. Önce ayıklama işlemi zeytinde de şart. Şimdi karbonat şöyle bir suyuma, bu sodyum bikarbonat, yani normal bizim pastada, kekte bazen bunu da kullanıyoruz ama bu eczaneden alınmış. Benimki bir organik yerden alındı. Arkadaşım almış bana, ben gidemedim. Ferhan'cığım çok teşekkür ediyorum. Ferhan Gencer almış bana. Böyle kocaman da almış. Karbonat koydum. Şimdi ne yaptım? Bunları Burada yıkadım. Sonra bir kere daha sudan geçireceğim. Karbonata koydum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Bize yazın. Şimdi maydanozu yapacağım. Şu şeyi karıştırmayacağım. Naneyle. Bir kere sudan geçirdim yalnız. Mutlaka ve mutlaka. Şöyle açarım aralarını. Böyle bunları biraz suyun altında böyle böyle yaparım. Böyle böyle yaparım. İyice şimdi ayırıyorum bunları. İsterseniz tek tek, ben şimdi zamandan kazanmak için de bunu yapıyorum. Sonra buradan çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Yeşillikleri bir şey yapıyorum. Şu şekilde. Sonra bir havlum, şunu göstereyim, şunu çok güzel, şunu özellikle <laughs> getirdim. İçerideydi. Böyle bir bezin içine biraz da şundan kağıt koyarım. Ya da iki bezi üst üste koyarım ben. Önce çıkartırım mesela burada. Bunları buradan çıkartırım. Gene suya bazen koyarım. Ama şimdi karbonata koydum, koymak istemiyorum. Şöyle bir süzülür ya da böyle bir süzgeçim şeyim var benim. Şuna koyuyorum hemen salatada kullanacaksam. Şuna koyuyorum. Bunlar var, herkesin evinde oluyor. Pazarlarda bile satılıyor. Benimki en az 10 senelik bir şey, evden getirdim. Ne oldu? Şimdi ne oldu? Bir şey oldu. Evet. Şu şekilde biraz çok fazla ses yapıyor. Sonra onları yine şuraya alırım. Hani salatada sulu sulu olmasın diye böyle yaparım. Şimdi bunları alıyorum. Karbonata koyuyorum. Sonra duru suya koyuyorum. Duru temiz su. Evet. Sonra bunlarımı da ikisini bir yapıyorum. Tabii ki evde tek tek yapıyorum. Yani biraz daha yapmam lazım. Ben nanemi, maydanozumu bütün bu aşamalardan geçtikten sonra böyle bir şeye sarıyorum. Bazen çok şey olursa ama iyice kurutursam ya kavanoza ya buzdolabı poşetine alıyorum. Kavanoz tercihiniz olsun her zaman. Kavanoza koyun, cam kavanoza. O şekilde kullanabilirsiniz. Meyveleri, tabii şimdi suyum kirlendi. Keşke önce bunu yapsaydım. Şöyle yapıyorum. Yine sirkeli su koyuyorum şurada. Şu daha temiz galiba. Şuna koyacağım. Evet. Bunları da bekletiyorum biraz sirkeli suda. Şöyle meyveleri.
Meyveleri bu şekilde yapıyorum. Sirkeli. Sonra karbonatlı suya koyuyorum. Karbonatlı suda da bekletin. Yani bunda yine şuraya biraz koyacağım karbonatını.
Alınca mı yıkarsınız böyle bir şeyi yoksa kullanmadan önce mi?
Hayır, alınca yıkarım.
Alınca.
Aytül diyor ki alınca mı yıkarsınız? Alınca yıkarım. Zaten çok kullanıyorum.
Koymadan yıkıyorsunuz yani. Pazardan geldiniz.
Evet, evet, dolaba güzel yerleşim yaparım. Sonra alırım, yıkayıp koyarım.
Yıkayıp koyarsınız.
Yani tüketeceksem. Mesela salatada her gün sabah kahvaltıda ben salata tüketiyorum. Onun için salatayı da şey yapıyorum. Ya da mesela 2 gün sonra kullanacaksam böyle kabuklarını, dış kabuklarını, dış yapraklarını özür dilerim, atıyorum. Biraz öyle tutuyorum, ondan sonra hemen yıkıyorum. Aslında hiç tutmamak lazım, hemen yıkamak lazım. Patatesle ilgili bir şey göstereceğim. Hemen onu da göstereyim. Bu şekilde şöyle bir patates eldivenim var benim. Üstünde de yazıyor. Nereden Erkan? Heh, şöyle. Bunu giyiyorum. Yine patatesi de kabuklarını önce muslukta güzel bir yıkıyorum. Bazen kabuklu kullanıyorum patatesleri. Özellikle fırında patates kızartması mesela patlıcanın yanında falan kabuklu çok güzel oluyor. Ama çok iyi yıkanması lazım. Yine sirkeli suda muslukta yıkadıktan sonra bu elimdeki böyle biraz şeyli bir eldiven. Sadece bu iş için. Bakın nasıl temizliyor. Gel Yaşar bak. Gerçekten görüyor musunuz bakın. Üstü pütürüklü pütürüklü, cilt için de çok güzel. Bu eldivenlerin cilt için olanları da var. Yani biraz sirkeli suda üstündeki bütün şeyi böyle uğraşırım bayağı bunlarla. Bu şekilde. Şimdi yeni şeye göre bunları karbonata da koyacağım. Biraz durmasında yarar var. Bakın gitmeye başladı şeylerin. Elmanın, portakalın üstündeki o şeyler gitmeye başladı. Biraz bulamaç oldu burada ama hani onu yaptım, bunu göstereyim. Bunu da çok iyi yıkarım patatesi. Bunları da koyun karbonata, şeye, üstlerinde bir şey varsa.
Sirke çoğunlukta.
Sirke çoğunlukta, ben de sirke kullanıyordum. Arkadaşıma dedim ki bak Tuğba o gün böyle böyle söyledi. Sonra şey de söyledi burada, Gülden de söyledi. Onun için bir okuyorum da karbonat çok kullanılıyor. Ben de evde kalmamıştı. Dedim karbonatı daha çok sokalım hayatımıza. Eczanelerde var. Bu biraz da organik. Birinde gördüm yazıyor. Hatta Tansu Özkök koymuştu. Şey koymuştu. Glutensiz ve bir şeysiz karbonat.
İnternette gördüm pek çok. Şimdi başka bu konuda eksik bir şey var mı? Aytül, seyircilerimizden soru var mı?
Derya Hanım. Derya Hanım, tuzlu suyla yıkamayı soruyorlar. Karbonattan önce tuzlu suya mı sokmak gerekiyor diye soruyorlar.
Valla ben uzmanlar ne diyorsa onu yapıyorum. Ben sadece sirke ve karbonat kullanıyorum. Tuzlu suyu çalışayım geleyim. Bilmiyorum onu. Tuzlu suda yapıyor musunuz? Ama niye olmasın? Mantıklı, kulağa hoş geliyor. Olabilir yani. İyice yıkamak lazım. Sebzeleri, meyveleri iyice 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 yıkamak lazım. Kurulamak lazım. O şekilde kullanmak lazım. Çocuklarımız yiyor, ailemiz yiyor. Biz kendimiz yiyoruz. Soru var mı?
Karbonattan önce gene şeyi sormuşlar, tuzlu suyu. Yani direkt karbonata mı batırmak lazım yoksa karbonatlı sudan önce tuzlu suya sokmak da gerekiyor mu diye sormuşlar.
Tuzlu suyu bilmiyorum. Yani onunla bir şey yapmadım. Bildiğimi biliyorum. Önce yıkıyorum muslukta foşur foşur. Yani bayağı bir yıkıyorum. Yaprakları ben bir de tek tek böyle musluğun altında yaprakları şu şekilde akan suyun altında şöyle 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 bütün diplerini böyle böyle yıkarım. Yani sirkeye de koysam yıkarım, karbonata da koysam yıkarım. Öncesinde yapmak lazım bu işlemleri. Ondan sonra sirkeye, ondan sonra karbonata, istiyorsanız bir de duru suda durulayabilirsiniz. Bakayım, valla elmalardan bayağı bir çözüldü şey. Elma istiyorlar. Veriyorum elmaları. Hadi Erkan.